Sabah kar çok güzeldi. Şimdi durdu. Güneş de çıktı.
Dur geliyorum sana dur.
Heh. Evet, arkamı döndüm. Seni var ya Asel.
Kaç sene önce burada biz oynamıştık değil mi anne sen? Geldin mi? Salak attı gözlüğüne zaten. Allah. Gel gel tamam bir şey olmaz gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Ay gel. Gel.
Burası Balıkesir Susurluk. Sedef, canlı yayındayım. Evet. Susurluk'un organizasyoncusu. Sedef Davet.
Yine bir kar topu yedim. Balıkesir Susurluk. Ben Hanife Filiz Üstündağlı. Kanalıma lütfen abone olun, izleyin, destekleyin. Resim videoları, kitaplarla ilgili içerikler, kültürel sanatsal çalışmalar, ahşap yakma, resim. Ayrıca kitap çıkardığım kitabımı inceleyebilirsiniz. Çocuk Kal. Evet, komşu çocukları oynuyor burada. Bizim binamızın çocukları ve diğer çocuklar. Herkese selam olsun. İnşallah karın tadını çıkarıyoruzdur. Birçok yerde yağdı çünkü. Burada sabahtan çok güzel yağmıştı. Ama şimdi durdu. Hatta bazı yerler sulandı. Arkadaşlar, yoruma gelen arkadaşlar, hepinize selam olsun. Güzel şeyler yazalım. Burası da engeller için yapılmış bir parktı. Ama bazı yerleri bozuldu ve şu an normal herkes vakit geçiriyor ama bazı yerleri bakım istiyor. Burası da tarihi okulumuz. Halen kullanılıyor.
Aç çağrı. Yakın.
Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen. Şura ne yapıyorsun kızım? Bana sakın atma. Sakın. Onlardan ayrılma çok fazla.
Bir kere atayım.
Tamam, bir kere at. O da gelmedi. Buraları sabah çok güzeldi. Abone olan arkadaşa teşekkür ediyorum. Mahmut Gören. Öykü, Karaoğlan, Eren. Aboneliğinizi bekliyorum. Ve izlemenizi. Kaç yaşlarındasınız bilmiyorum ama güzel içerikleri bulabileceğiniz bir kanalımız var. Çocuk oyunları, kardeşleriniz, yeğenleriniz varsa. Bakalım bizim kızlar bir şeyin anlaşmasını yapıyorlar herhalde. Kızlar bir sorun mu var?
Oynayalım. İki kişi, iki kişi.
Ne oynuyorsunuz?
Asel, sen ablanla ol, ben Tuğra'yla olacağım. Şurada park var. Orada da oynayabilir miyiz?
Tabii ama hep beraber hareket edelim.
Tamam.
Ye mi?
Su.
Azra lütfen.
Su.
Su var şurada.
Susadım ben. Susadım.
Su yok annem ya. Dur bakalım.
Karşıda bir tane kafe var.
O zaman anneni arayalım.
RK kafe, RK diyorum. Şey, hani arkadaşından alsak ya su. Şey, Asel.